Yeni E serisinden gerçekten büyülendim. Mercedes'i fazla sevmem çünkü ben de şey vardır yani, yiğidi öldür ama hakkını yeme diye. Gerçekten de ilk defa Mercedes'e bir not, süper bir not veriyorum. Ben de X5'in M serisi var. Gerçekten de zıpkın gibi bir araç, süper bir araç. Ama küçük araç olarak yani limuzin olarak E serisi fevkalade hoşuma gitti. İşte navigasyonu falan olsun. Çok güzel oturtmuşlar armatörün içine. Yani buraya koymamışlar BMW'deki ve Audi'deki gibi. Çok iğrenç bir şey yani bence. Asistent sistemler olsun. Tabii bir şurası direksiyonun şuradaki <laughs> çubuklar pek fazla hoşuma gitmedi ama büyük bir ihtimal o kadar baya bir artısını yakaladım aracın. Dolayısıyla o kadar artı eksiği, birkaç eksiği de götürüyor diyeyim yani. Arabanın 1.91 boyunda bir adam olduğum için arabanın içi biraz dar gibi geldi ama sığıyorum yani. 1.91 olarak sığıyorum. Hatta koltuk seviyesini bu şekilde bırakıyorum. Arkaya geçiyorum. Arkaya dahi oturabiliyorum. Yani yer konusunda fazla bir sıkıntı yok. Asistentlerde şerit değiştirirken eğer sinyal vermiyorsanız direksiyon şerit değiştirmenize bir şekilde izin vermiyor yani. Aracı yalpa yaptırıyor hatta. Güzel bir özellik gerçekten de. BMW'de de vardır, BMW'nin 5 serisinde ama ben o özelliğini ya açamadım veyahut da o özelliği yok. Ya arabada hiç asistent mi yoktu anasını satayım, ben de anlamadım. Bu araçta da ne tarz asistent sistemi var bilmiyorum. Var ama full mu, yarım mı? Mesela şu an orta şeritte gidiyorum. Eller tabii direksiyonda değil, şeritin içinde tutuyor yani arabayı. Şimdi tabii şeridi değiştirdik. Nasıl yaptıysa enteresan. Şurada da bir display var. Eğer Mercedes satın alırsam buradaki display'i gerçekten almam. Çünkü çok saçma bir şey. Ama şu navigasyon, zebellah Godzilla gibi navigasyon çok fevkalade.
Dafür werden mir keine Ergebnisse. Ich habe diese Ladestationen gefunden. Wo soll's hingehen?
Arkadaşlar gerçekten de çok detaylı olduğu için artık
Kannst du das bitte wiederholen?
sesli komando gerçekten de.
Okay, ich schaue mal nach, wie wir am besten. Ich erledige jederzeit Dinge für dich, wie zum Beispiel jemanden anrufen, Nachrichten schreiben, Musik spielen oder ich beantworte deine Fragen, zum Beispiel.
Vay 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 vay. Çok detaylı bir ses komando muhabbeti var.
Evet, yani limuzin olarak araç satın alırsam kesinlikle ve kesinlikle Mercedes'i satın alacağım. Yani ama tabii ben bunun 450 serisini alacağım. Bu 200 serisi olduğu için 450 serisini alacağım. 3 litre dizel. 350 beygir miydi? 360 beygir miydi? Mild hybrid, yani yumuşak hybrid muhabbeti. Ondan alırım. Yalnız onu da bayağı bir aksesuarını falan eklediğimiz zaman 108 bin euroya çıkıyor yani. Gerçekten de devasa bir rakam yani. Beni hayvani derecede aşan bir rakam. İşte ancak 108 bin euroyu bayağı böyle bir 8-10 yüzdesi olarak bir indirim yapacaklar ki enteresan bir hale gelsin. Tabii kredi alacağız yani mecburen. Burada devreye tabii ben Mercedes'i sokmayacağım. Mercedes'in kendi kredi sistemi kiralama sistemi oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla Mercedes'ten uzak duracağım. Kendim bulacağım yani krediyi. Kendim halledeceğim. Hem zaten vadesi olsun, işte verdiği vadelerin ne derler? Faizleri falan olsun daha iyi olur. Çünkü Mercedes olsun, BMW, Audi olsun. Gerçekten de feci şekilde tokatlıyorlar diyeyim artık. Öyle söyleyeyim bizim deyimimizce. Ama tabii 90 ila 100 bin euro arasında bir krediyi de ödemek Almanya'da çok başlı başına bir olay. Hani insanlar derler ya işte Almanya'da araba almak kolay. Kesinlikle kolay değil arkadaşlar. Onu söyleyen hangi Hanzo varsa gelin karşıma dikin. Zaten 2 dakikada cevabını veririm ben kendisine. Burada en çok satın alınan arabalar bu leasing muhabbetinden alınır. Yani kiralama. Bu modern bir kiralamadır ve süper sakat bir olaydır arkadaşlar. Araç size kesinlikle ait değildir. Hani 2 sene ile 4 sene arasında bir ödeme seçenekleri sunuyorlar size. Tabii yağlı yağlı vadelerle tabii bunlar. Ve bu kiralamanın bitimi sonunda size seçenek sunuyorlar tabii ki yani. Evet diyorlar, Ersin Bey siz bu arabayı almak istiyor musunuz diyorlar. Dolayısıyla bunun bir son taksidi var. İşte mesela benim almak istediğim 108 bin euroluk arabanın son taksidi çok büyük bir ihtimal bir 50 ila 60 olmadı 65 bin euro arasında bir şeydir. Öyle bir <laughs> seçenek sunuyorlar size arkadaşlar. İşte bütün tiyatro da burada başlıyor zaten. Siz diyorsunuz ki hayır ben o seçeneği geçiyorum, istemiyorum aracı artık diyorum. Hay hay diyorlar, hay hay. Yani pıt ben aracı bırakayım kaçayım muhabbeti Almanlarda öyle bir şey yok arkadaşlar. Arabayı bir alıyorlar, artık birkaç saat mi sürüyor, <laughs> yarım gün mü sürüyor? Arabayı bir inceliyorlar arkadaşlar. Dışarıdan olsun içeriden olsun.
Sizin görmediğiniz çizik dahi adamlar size burada çizik var diye gösteriyorlar. Size bir de orada bir fatura sunuyorlar arkadaşlar. Yani bu fatura 1000 euro olur, 1500, 2000, 3000, 4000 euro, 5000 euro bile olur. Size öyle çok enteresan bir fatura sunar ki ve aşağı yukarı bu faturayı ödemek zorundasınız arkadaşlar. Sizin onların gösterdiği o hataları düzeltmeniz zaten neredeyse imkansız gibi olduğundan dolayı iş orada çıkmaza giriyor zaten. Papaz oluyorsunuz, şu oluyorsunuz. İşte arkadaşlar <laughs> gerçekten de ha nedir? Bunun çözümü şudur. 30 bin euroluk bir araba buldunuz. Alınır mı? Alınır. Fazla para. Almanya için gerçekten bunlar fazla para. Siz oradan Türkiye'den belki şey düşünürsünüz. Aa bedava zart zurt. Arkadaşlar buranın yaşam koşulları farklı olduğu için 30 bin euro bile hayvani bir araçtır yani. Araçtır diyorum, paradır diyorum. Dolayısıyla ödemek zorlaştırabiliyor. İnanın benim birkaç tane muhabbetim oldu. Hani benim değil. Kulağıma geldi tanıdıklarımdan. İş ayrılıklara kadar gidiyor arkadaşlar. Evlilik dağıtıyorlar adamlar. İşte adam 40-45 bin euroluk araba alıyor. Ödemesinde sorun çıkıyor, bilmem ne oluyor. Karısı karışıyor tabii bu arada. Evlilikler bitiyor arkadaşlar. Dolayısıyla böyle şeylere eğer Almanya'ya gelmeyi düşünüyorsanız ve araba da alacaksınız, böyle şeyleri göz önünde kesinlikle bulundurun. Bunlar gerçekten şey yapılacak, yabana atılacak konular değil. Ben yaşadım çünkü. Yani anlatmayacağım detayları tabii de. Hanımımla süper bir papaz olmuştum zamanında. 42 bin euroya sıfır bir araba almıştım. Hala da sürüyorum ben o aracı. O benim ikinci aracım yani günlük işlerimde kullanıyorum. 42 bin euro olduğu için bayağı bir zorlandım ödemelerde sonradan. Başlarda bir sorun olmadı ama sonralardan ödeme yaptığım için, sonralarda biraz sıkıntı çektiğim için evliliğimde bayağı bayağı bir problemler çıktım. Yani kavgalar, şiddetli kavgalara kadar gitti yani bu olay. Dolayısıyla hani bu tür konuları da göz önünde bulundurun. Aman bana bir şey olmaz, şöyle olmaz, böyle olmaz sakın demeyin arkadaşlar. Oluyor. Yani benim aklıma böyle şeyler hiç gelmemişti. Dolayısıyla olabiliyor. Uzak durun. Hani derler ya, <laughs> ayağını yorganına göre uzat. Tabii ben şu an çalışıyorum. Çok uzun süredir bir yerde çalıştığım için uzun süreli bir işim var. Sağlam da beni öyle kolay kolay da atamazlar. Çünkü onlar da önemli faktörler. Aa, ben yeni işe girdim, hemen araba alayım. Sakın arkadaşlar. Yani minimum bir 2-3 sene çalışmışlığınız olsun ki devamlılık anlaşmanız elinizde olsun ki sizi işten çıkaramasınlar. Yoksa iş Çok farklı yerlere gidebiliyor yani. Evet arkadaşlar, E serisi hakkında düşüncelerim, gerçekten ilk defa bir Mercedes'i <laughs> övmek zorunda kalıyorum. <laughs> Bir BMW manyağı olarak ama haklı olarak övüyorum yani gerçekten de. Helal olsun diyeyim yani. İlk defa Mercedes'in mühendisleriyle felaket dalga geçen bir insandım. Evet, bütün marifetlerini, hünerlerini konuşturmuş adamlar. Mercedes hoşuma gitti yani. Limuzin bir araç alırsam kesinlikle Mercedes olacak. Mesela Türkiye'de Volvo'yu çok överler. Volvo İsveç'in gelişmiş at arabasıdır arkadaşlar. Denedim de. Volvo'nun cipini de denedim. Denemesini gerçekten de 2 saatliğine verdiler adamlar. Yarım saat geçmeden arabayı geri verdim. Niye bu kadar erken verdiniz? Kusura bakmayın dedim. Bu araç gerçekten de birkaç asistan sistemi var. Güzel, fena değil dedim ama araç dedim gerçekten at arabası dedim. Adamlar güldü. Gerçekten de güldü. Peki siz ne kullanıyorsunuz dedim. BMW X5M dedim. Adamlar orada bana cevap veremediler zaten. Kusura bakmayın dedim. Gerçekten de denemek istedi sadece dedim. Volvo dedim güzel bir araç yapmış mı diye. Belki başkasına uyar dedim. Başkasının hoşuna gider dedim ama benim hoşuma gitmedi dedim. Gerçekten de gitmedi arkadaşlar. Volvo'yu hiç araba kullanmamış bir araba, hiç araba sahibi olmamış bir araba adamın hoşuna gider. Yani böyle süper lüks bir araçları kullanan bir adama verdiğiniz zaman Volvo ile dalga geçerler arkadaşlar. Zaten iyi bir araç olsaydı Çinliler de satın almazdı diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, burada da bir Almanya'nın tabii şeyleri meşhurdur. Yol yapım çalışmaları. Geçen yazın başından bir küçücük 200-300 metrelik bir yol <laughs> yapım çalışmasını hala bitiremediler. Böyle saçmalıkları da var Almanya'nın. Senelerce sürenler de var. Senelerce gerçekten de ben şahit oldum. 7-8 sene süren 1-2 kilometrelik kesitlerde gerçekten de uzun otoyol çalışmaları oluyor Almanların. Bu huyları niye böyle? 18 senedir, 19 senedir buradayım, ben çözemedim yani. Belki <laughs> siz çözersiniz. Otoyolları da bu arada gerçekten de hiç konforlu monforlu değil. Spor bir aracınız varsa vay anam vay. İşte bu E serisi güzel emiyor yani. Süspansiyonları güzel emiyor. Tabii gerçekten arkadaşlar bunun <laughs> spor veya konfort modlarını bulamadım. Çünkü normalde buralarda düğmeler olur. Buralarda olduğu için şuraya basıyorum, gezdiriyorum. Artık ben fazla çözemedim yani. Zaten kısa bir süreliğine aldığım için aracı şurada sport yaptım ama spora mı geçiyor araba, geçmiyor mu hiç bilgim yok. Herhalde öyledir. Mercedes arkadaşlar beni düzeltsin. Ben Mercedesçi değilim çünkü gerçekten. BMW'de buradan pıt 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 düğmelerden ayarlıyorsun. Geçiyorsun yani ama Mercedes herhalde farklı.
Şurayı da göstereyim videoyu sonlandırmadan önce. Şurada hiçbir düğme yok yani sonuçta. Elinizi koyuyorsunuz böyle. Bizim Osmanlı paşaları gibi böyle, paşalar gibi böyle. Tabii full asistentli bir klasesi alırsınız. Paşalar gibi böyle bir el sağda bir el solda diye gidilir düşünüyorum. Tabii arada bir direksiyona dokunmak lazım. Yani ilk test sürüşünde Mercedes beni büyüledi yani. Enteresandır. Gerçekten bana araba beğendirmek ne derler, deveye hendek atlatmak gibi bir şeydir yani gerçekten. Araba beğenmem arkadaşlar. Audi'yi de beğenmem. Beğenmem yani. Gerçekten de beğenmem. Mercedes ödevini güzel yapmış, öyle söyleyeyim. Dıştan olsun. Dıştan en çok zaten ilk hoşuma giden şey dıştandı. İçten olsun. 10 numara arkadaşlar. 10 numara. Yani eğer birileri <clears throat> ya işte ben de BMW'ciyim. Kardeşler, benim kadar BMW'ci olamazsınız. Ben psikopatların en önde gideniyim. Öyle söyleyeyim. Mercedes'e bu sefer kesinlikle süper bir not veriyorum. BMW'den güzel bir iş çıkarmış yani. BMW fazla bir güzel öve deve yapamamış. Şöyle 5. viteste güzel bir hızlanma yaptı arkadaşlar. 2 litre bir araç için bu fevkalade bir şeydir. Bir türlü videoyu da sonlandıramadım bu arada. Arkadaşlar bu arada Türkçem birazcık saçma gelebilirse tabii kusuruma da bakmayın. Almanya'da yaşıyoruz, Almanlarla çalışıyoruz. Almancayı konuşa konuşa artık Türkçeyi de bazı kelimeleri düşünerek söylemek zorunda kalıyorum. Niye? Unutuyoruz arkadaşlar gerçekten de. Burada bazen arkadaşlar arasında Türkçe konuştuğum zaman Almanlar tip tip bakarlar yani, Almanlarda böyle bir özellik vardır. Ama onlar yurt dışında çalıştığı zaman Almancayı sesli konuşurlar. Umurlarında olmaz. Böyle bir muhabbet de vardır tabii. Eğer ki Mercedes ile BMW arasında bir seçim yapacaksınız. Tabii son modellerini söylüyorum ben size. Arkadaşlar Mercedes'ten yana seçim kesinlikle yapabilirsiniz. Pişman olacağınızı da ben hiç sanmıyorum. Daha bir ton detayı var da tabii bu kısa bir videoya sığdıramıyorum. Çok feci bir şekilde detaylı bir araç. Yani şeyi de söyleyeyim. Virajlara falan ben viraj manyağımdır. Tabii araçlara drift yaptırmıyorum ama virajlara aşırı derecede keskin, çok agresif giriyorum. Güzel giriyor arkadaşlar. Mercedes'in böyle huyları yoktur. Bu araç güzel giriyor virajlara. Ve bütün Şeyleri emiyor yani. Yoldaki düz olmayan yerleri güzelce emiyor. Öyle söyleyeyim. Virajları çok güzel bir şekilde alıyor yani. Evet arkadaşlar, bir şekilde sunum yapmaya çalışıyorum. Tabii çok da zor. Yakalanırsam da çok büyük bir cezası var. Ne tür bir cezası var ama okkalı güzel bir cezası vardır diye düşünüyorum. Şehrin içine de girdiğim için artık videoyu da sonlandırayım ben. İlk defa bana Mercedes'i bu E klasesi yani E serisi beğendirdi. Gerçekten de beğendirdi. Biraz da dizeli harcadık tabii, full değildi ama gidip de şimdi bir ayıp olmasın, arkadaş da söyledi. Arkadaş da Türk zaten. Fullemeniz gerekiyor dedi. Gidelim bir fullleyelim yani. Sorun değil. Arabayı bir saat boyunca sürdük. Evet arkadaşlar, sorularınız olursa vaktim olduğunca cevaplamaya çalışırım. Eve çeşit soru da olabilir. Yani bildiğimce, ben bildiğim şeyleri zaten cevaplarım. Bilmediğim şey hakkında maalesef bilmiyorum derim. Geçerim. Cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Gerçekten de fevkalade güzel bir araç. Bu da head-up display çok da detaylı, süper. Şuradan biraz büyüteyim. Görebiliyorsanız yani bütün navigasyonu veriyor şeye, cama. BMW'de böyle bir şey görmedim yeni 5 serisinde. Vardır da belki ben mi göremedim. Ama bir de çok geniş. Kamerada ne kadar yansır bilmiyorum ama bayağı bayağı bir geniş. Evet arkadaşlar. Jet diye bir tankstelle var. Ucuz bir tankstelle. <laughs> Gireyim de arabayı doldurayım. Videomu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sorularınız olursa ben soruları cevaplamaya çalışırım. Herkese iyi günler, hayırlı sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.